Herkese tekrardan merhaba. Ucuz kalmış coinler serimizin üçüncü bölümünde bugün inceleyeceğimiz coin iki bin yirmi iki bin yirmi bir rallisinde yaklaşık yüzde yüz altmış altı bin yükseliş sergilemiş olan A X S coin'i, Axie Infinity bir oyun coin'i. Şimdi onun analizini yapacağız. Öncelikle bunu iki bölümde yapacağız. Birinci bölümde destek, direnç ve trendlerini çizeceğiz. Sonraki bölümde de Elliott dalgaları analiz yöntemini kullanarak işleme giriş noktalarımızı biraz daha yakın noktalara belirlemeye çalışacağız. Öncelikle grafiğimiz haftalık grafikte. Buradaki yükselişimizi çizdim sizler için. Sonrasında aşağı doğru gelen bir düşen trendimiz var. Ve bu noktada yaklaşık dört iki yüz otuz dokuzda iyi bir destek noktası olarak tutunmayı başarmış. Tam bir, iki, üç sefer çalışmış. Yine yukarı baktığımız zaman da direnç bölgesi olarak on üç doksan dördün bir, iki defa çalıştığını, üçe de varmadan aşağı doğru düzeltmesini verdiğini gösteriyor. Yine oran olarak baktığımız zaman bu bölgede yaklaşık bir iki buçuk x'lik bir çıkış yakalamış. Tekrar yine trendin kırılımıyla birlikte bu bölgede de bir yaklaşık iki buçuk x'lik yükselişi yakalamış. Yine bu bölgeye baktığımız zaman da bulunduğu bölgeden buraya da yaklaşık bir buçuk x'lik bir yükselişi yakalamış. Olası direnç kırılımında on üç doksan dördün kırılımıyla birlikte yeni direncimiz kırk dört kırk iki olacak. Ondan sonra da zaten A T H bölgesi var. O da yüz altmış altı. Hemen grafiğimizin zaman aralığını küçülterek grafiğimizi incelemeye devam edelim. Günlük zaman aralığını aldım grafiğimi. Yine günlük zaman aralığındaki destek, direnç ve trend bölgelerimizi incelemeye devam edelim. Özellikle şu yeşil kutu beş otuz beş beş elli bantlarına baktığımız zaman şu bölgede iyi bir direnç olarak çalışmış. Şu anda da o bölgeden iyi bir destek aldığını görüyoruz. Fakat Bitcoin'deki düzeltmeyi de varsayarsak ve düşen trendin hala aşağı doğru sürdüğünü ve kırılımın gerçekleşmediğini de dikkate alırsak muhtemelen bu bölgenin de kırılma olayı yakındır diye düşünüyorum. Sonrasında gelecek olan şuradaki günlük yükselen trendle birlikte aynı zamanda düşen trendin kırılımıyla yaklaşık dört yetmiş beş bantlarından alım işlemi denenebilir. Alttaki beyaz çizgimiz olan üç doksan dokuzda haftalıktaki çalışan büyük destek noktamız. Yine zaman aralığımızı küçültelim. dört saatlikte inceleyelim grafiğimizi.
dört saatlikte de yine bu trendten ayrışan ayrı bir trend çizgimiz var. O da yine bu şekilde dört saatlik trendimizi veriyor bize. Olası dönüşlerde eğer ki yine gelip de bu destek noktasından tepki alırsa bu noktadan bir işlem denemesi gerçekleştirebiliriz altına stopumuzu koyarak. Yine olası bu destek noktamızın çalışmaması ihtimaline karşı bu trend noktamızdan tekrardan altına minimum stoplarımızı koyacak şekilde ayarlayarak işleme girmeyi deneyebiliriz. Ama benim için asıl gerçekleşmesini beklediğim muhtemel planımızın şu şekilde şu bölgelere bir tepki verip buradaki desteğini kırıp biraz yatayda gezinip bu bölgeye geldikten sonra ya da bu kırılımla birlikte bir retest verebilir ya da buralardan dönebilir. Bu noktalarda bir süre oyalanacağını düşünüyorum. Sonrasında oyalanmayı takip ettikten sonra da bu bölgemin kırılımına bir alış emri verip altına da stopumu koyarak işleme girmeyi deneyebilirim. Bu şekilde de iz süren stopla işlemimi yukarıdaki destek dirençlere göre taşıyarak işlemimi sürdürmeyi deneyeceğim. Yine bir diğer yöntemimiz olan Elliott dalgalarını inceleyelim. Bu gördüğümüz çıkış yapısını incelediğimiz zaman burada bir, iki, üç, dört, beşin gerçekleşmiş olduğunu ve sonrasında gelen bir A B C düzeltmesinle Fibonacci sıfır beşe kadar düzeltme verdiğini görüyoruz haftalık grafiğimizde. Şimdi burada olası son yapı üzerindeki şu son dibini gerçekleştirmiş olduğu şu yapıyı biz biraz daha yakından incelemeye devam edeceğiz. Bu yapı içerisindeki sayımları yapmaya çalışacağız. Zaman aralığımı günlüğe alıyorum. Günlükte incelemeye devam edeceğiz. Haftalık sayımlarımı kapattım. Şu anda günlük tahminde bulunacağım olasılıklar üzerine buradaki yapıyı incelemeye devam edeceğiz. Muhtemelen burada geniş bir düzeltme yapısıyla birlikte bir ikiyi tamamladı. Sonrasında tekrardan üç dört beşte bitişini gerçekleştirdiği. Sonra da sıfırdan başlayıp beşinci dalgaya kadar çektiğimiz Fibonacci'ye baktığımız zaman şu anda sıfır altı yüz on sekiz yedi yüz seksen altı bandından bir tepki aldığını görüyoruz. Bu bizim genelde büyük yapı içerisinde, yani şu gördüğümüz beşli yapının içerisinde tekrardan daha büyük bir bir, iki, üç, dört, beşin gerçekleşme ihtimaline dayanıyor. İşleme girmek için yapımızın zaman aralığını biraz daha küçülterek şuradaki yapmış olduğu A B C düzeltmesini biraz daha yakından incelemeye çalışalım.
Bu bölgede gördüğünüz gibi şimdi büyük sayımları kapatacağım. İçindeki iç dalgalarla tekrardan analizimize devam edeceğiz. Günlük dalgalarımı kapattım. Zaman aralığımı da dört saatliğe düşürüyorum. dört saatlik zaman aralığımızdaki iç sayımlarına bakarak günlük dalgamızdaki şu C dalgamızın burada mı bittiğini yoksa son bir düşüş dalgası daha var mı olduğunu iç sayımları inceleyerek devam edelim. Şimdi bu bölgeye baktığımız zaman özellikle şurada bir, iki, üç, dört, beş diye bittiği, sonrasında B dalgasını bize bir A B C ile verdiğini düşünüyoruz. Tekrardan sonrasında C dalgasının başlangıcını bir, iki, üç, dört, beş olarak şu anda dördüncü dalga üzerinde olduğu ve beşinci dalgaya doğru düşüşünü gerçekleştirdiğini düşünüyoruz. Bu senaryomuza göre baktığımız zaman da büyük dalga yapımızı kapatıyoruz. Buradaki bizim son C dalgası yapımızı inceleyelim. Biraz daha grafiğimi büyüteyim. Yine burada baktığınız zaman küçük zaman aralıklarında kırmızı dalgamız büyük zaman aralığı bir, iki, üç, dört verdiğini ve tekrar beşinci dalgaya bir düşüş gerçekleşip o noktadan da işlem almayı planlayabiliriz. Şuradaki sağ taraftaki rakamları biraz daha büyüttüm sizin için. Buradaki bizim dikkat etmemiz gereken kural şuradaki birinci dalga tepemizin dördüncü dalga tarafından kırılmamasıydı. Velev ki bu beşinci dalgaysa bir de R S I'miz üzerinde bu bölgede negatif uyumsuzluk vermesini istiyorduk. Şu bölgeye baktığımız zaman burasının üç, burasının beş olduğunu düşündüğümüz bölgede indikatörümüze baktığımız zaman bu bölgede herhangi bir uyumsuzluğu bize vermemiş. O yüzden muhtemel üçüncü dalga olduğunu düşünüyoruz bu bölgede. Tekrardan dörde çıktığını ve şu anda beşinci dalga hedefine doğru ilerlediğini düşünüyoruz bu senaryomuzda. Olası işleme giriş bölgemiz olarak yine bu C dalgamızın kesişiminle birlikte yine buradaki büyük sayımımızın bize vermiş olduğu Fibonacci aralıkları olan beş elli dört yetmiş bandı ve şu bölgeyi geçmesini düşünmediğimiz en son çizgi olan dört iki yüz altmış bölgesi. Yani bu C dalgamızın maksimum dört iki yüz altmışa kadar düzeltme yapıp buradan artık yukarı doğru bir tepki almasını bekleyeceğiz. Olası sayımımız doğruysa. Yine destek noktalarımızdan da bu bölgede ekleme yaparsak şu yeşil çizgimiz aşağıdan gelen günlük trendimizdi. Yine bu trendimizin kesişimiyle Elliott dalgalarımızı da birleştirirsek yine bu bölgeden güzel bir alım işlemi deneyebiliriz minimum stoplarımızı kullanarak.
Yine dört saatlik trendimiz var burada. Muhtemelen bizim için alım bölgesi olarak dört yetmişte dört otuz aralığını varsayabiliriz hedef bölgesi olarak. Sayımımızda eğer ki yanılırsak o zaman da sarı bölgemiz yedi nokta otuzun kırılmasıyla birlikte tekrardan işlem almak istersek bu bölgenin kırılımıyla buradaki iç sayımımızın bittiğini düşünerek sarı bölgenin de kırılmasıyla birlikte tekrardan işleme girebiliriz. Bu bölgede baktığımızda bir ikinin bitmiş olduğunu varsayacağımız dalga içerisinde yine büyük hedef olarak da trend tabanlı fib uzantımızı alıp sıfır, yani aslında sıfır, bir, iki gerçekleştiğini düşüneceğiz ve gelmesi muhtemel üçüncü dalga hedefimizi buradan seçeceğiz. Uzun vadede hedefimiz olan yirmi dört otuz beş dolar aralığı olacak. Yine iç dalga sayımlarına bakarak bu bölgeleri takip edeceğiz. Haftalıktaki gene destek direnç bölgelerimize baktığımız zaman da yine onları da aynı şekilde takip edeceğiz. Üçüncü dalga hedefimiz olan yirmi dört otuz beş bandına doğru grafiğimizi takip edeceğiz. Muhtemelen eğer ki bir itki dalgası olarak çalışacaksa bu ölçüm geçerli olacaktır. Yine bu bölgedeki düzeltmesinden sonra üçüncü dalgaların diğer dalga yapılarına göre biraz daha hızlı hareket etmelerini bekliyoruz. Yine bu da dipnot olarak düşelim. Grafiğimizi yine bu şekilde takip edeceğiz. İşlem stratejileri, plan yapma şekillerimi de sizlere gösterdim. Bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.